Eğitim konusunda ne tür çalışmaları oluyor bilmeyenler varsa duysunlar diye e, bu soruyu yöneltiyorum. Kısa bir şekilde özetleyebilirsen.
Herr Güllapoglu möchte ich möchte an deine Adresse auch diese Frage stellen.
Mhm.
Äh, welche äh, als S P Ö, äh, Geschäftsführer, als S P Ö-Sekretär, welche Bildungsmöglichkeiten äh, habt ihr auf dem Programm, auf dem äh, S P Ö-Programm und welche Möglichkeiten, welche äh, Tätigkeiten äh, für die jugendliche Richtungen äh, auf dem Programm habt?
Mhm. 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 Ich meine, wir bemühen uns natürlich, das, was der Klaus Luger bereits gesagt hat, auch in die Tat umzusetzen mit konkreten Vorschlägen. Wenn man von Wahlfreiheit spricht, wenn man davon spricht, dass man den Menschen etwas ermöglichen möchte, dann muss man auch konkrete Vorschläge machen. Und ich glaube, dass ein ganz wichtiger Bereich für die jungen Menschen auch der Bereich des, des Zugangs zu Wissen und zu Bildung ist und dass da die ganzen neuen Internettechnologien eine ganz, und Medien eine ganz wichtige Rolle spielen. Und da haben wir eine Reihe von Vorschlägen erarbeitet, wie man auch Linz weiterentwickeln kann. Es gibt beispielsweise
Ee, bu bazı seç, e, seçme konularında haklardan bahsediliyor ama bunlara, bu haklara girmeden önce imkanların sağlanması lazım. Biz de bu imkanları çeşitli yollarda sağlamaya çalışıyoruz. Ee, teknik gelişmelerden bahsetti, medyal gelişmelerden bahsetti. Bu şekilde e, biz de bu gelişmelere e, olumlu, pozitif anlamda katkılarda bulunmak istiyoruz.
Peki e, şunu sormak istiyorum hemen. E, oradaki Türk gençliği e, S P Ö'de kime başvuracak? Bütün bu e, aktivitelerden nasıl faydalanabilecekleri konusunda ve yani bu başvuruyu yaparken illaki S P Ö üyesi mi olmak gerekiyor?
Mhm. Wo sollten die Jugendlichen sich melden, wenn sie äh, mit der S P Ö kontaktieren wollten, äh, ob, ob sie unbedingt als S P Ö-Mitglied dabei sein sollten?
Mhm.
Wie sollten sie diese Kontakte herstellen?
Naja, wir stehen natürlich jederzeit für Gespräche zur Verfügung. Das heißt, man kann sich direkt an mich wenden zum Beispiel. Wir haben aber auch unsere Jugendorganisationen, die für Gespräche zur Verfügung stehen. Also die Sozialdemokratische Partei bietet wirklich ein breites Spektrum von jung bis alt. Das heißt, am besten mit uns direkt sprechen, dann kann man den Kontakt gerne herstellen und weitervermitteln oder die Fragen klären.
Benimle direkt olarak temasa geçebilirler. Bizim zaten gençlik organizasyonlarımız var. Gençlerden yaşlılara kadar çeşitli e, gruplarımız var. Benimle direkt olarak temasa geçme imkanlarına sahipler.
Ama şeyi cevaplamadı. Ee, Sosyal Demokrat Parti üyesi olmak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Onu da bilmesini istiyorum.
Mhm. Du hast die Frage noch nicht beantwortet, ob
Ee,
Mhm.
diese Jugendlichen, betroffene Jugendlichen als S P Ö-Mitglied sein sollten.
Auf jeden Fall, auf jeden Fall. Das wäre ganz wichtig.
Evet.
Also ich glaube, dass, dass es uns, uns ist es auch ganz wichtig, dass man nicht sagt, äh, es soll irgendjemand ausgeschlossen sein, es sollen alle den Zugang, damit sollen die Menschen, wenn sie mit uns diskutieren möchten, sind alle herzlich willkommen. Wir würden uns freuen, wenn sie uns besuchen. Man kann uns auch in der Internetseite mal Informationen abrufen. Wir haben w w w punkt linz Partei, das heißt, da kann man sich informieren und dann jeder ist herzlich willkommen und wir stehen jederzeit für Gespräche zur Verfügung.
Üye olmaları gerekli. Çünkü biz kimseye kapımızı kapatmıyoruz. Herkes e, kalpten davet ediyoruz ve bu e, sahnede yerini almasını da e, rica ediyoruz.
Na, aber äh, zum Beispiel, ich bin nicht ein äh, S P Ö-Mitglied, aber ich möchte Informationen über jugendliche äh, Aktionen. Äh, dazu so, muss ich äh, also S P Ö-Mitglied sein?
Nein, muss man nicht. Muss man nicht. Nein, nein.
Deswegen also wollte ich diese Frage stellen.
Es ist offen und nein. Wir, wir sind da nicht so streng, das ist eine offene, wir haben einen offenen Zugang, unsere Veranstaltungen, Diskussionen kann jeder besuchen, man muss nicht Mitglied sein, wir sind eine offene Partei.
Evet, bu kısmı da ben tercüme edeyim. Ee, esas sorumuz şuydu. Yani e, enformasyon almak için e, S P Ö üyesi olmak lazım mı, değil mi? Yani böyle bir zorunluluk var mı diye. Hayır, kesinlikle e, yok dedi. Biraz önceki yanıtı e, yani partimize e, üye kaydetmekten herkes tabii ki mutlu olur şeklindeydi ama enformasyon e, al, e, almak için kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Her zaman bize başvurabilirler gençler. E, e, artı istiyorlarsa bizlerle tartışabilirler de ama hiç S P Ö üyesi olma koşulu şartı yok dedi. Vielen Dank e, Christian. Necla, sen çok oturdun, gel bakalım. Efendim Nejla Fındıklı Almanya'dan e, geldi, e, Frankfurt'tan geldi. Nerelisin Nejla?
Ben Malatya Arguvanlıyım.
Malatya. Tam şimdi kayısı zamanı, biliyor musun?
Tam kayısı zamanı, evet.
Evet, dün de hatta biz konuklarımıza kayısı ikram ettik. E, nerede oturuyorsun Almanya'da?
Ben e, Frankfurt, e, tam e, şehir merkezi diyeyim.
Şehir merkezinde oturuyorsun.
Şehir merkezinde oturuyorum.
Evet, çok güzel. Ee, ben de eski Frankfurtluyum. Frankfurt da gayet keyifli e, bir kent.
Çok güzel. <laughs>
Peki e, müzik çalışmaları ne kadar zamandan baş, beri başladı?
E, müzik çalışmaları aslında ben çocukluğumdan beri başladı. Çünkü benim babam da eski ozanlardan, mahalle ozanlardandı. Onun e, türküleriyle hep e, dinleyerek büyüdüm. E, İzmit'te konservatuvar eğitimi e, gördüm ve ondan sonra Almanya'ya gittim. Almanya'da spor eğitimi e, gördüm ve orada öğretmenlik yapıyorum.
Hangi spor üzerine?
E, aslında normal fitness e, ama e, spor okulunda, yani Alman okulunda.
Yani şöyle vurdun mu devirir misin böyle?
Hayır, öyle değil.
Böyle bir <laughs>
Hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> E, yani ilk ortaokul arası çocuklara e, bütün spor dallarına çalıştırıyoruz.
Evet. Şimdi fitness deyince böyle bazı hatunlar var biliyorsun, her taraf adele, böyle pazılar mazılar filan.
Evet, biraz bende de var.
Ama ben seni sanatında ve şarkınla e, buluşturmak istiyorum izleyicilerimizle.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Duydum ki ya dellerin olmuşsun, sormasın diye haber salmışsın. Şu gönlüm senin için Yanarken el oldun, zalim zalim el oldun. Şu gönlüm senin için yanarken el oldun, zalim zalim el oldun. El oldun, zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun. El oldun, zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun. Ağlamak, yanmak boşu boşuna, kan karıştırdın gözüm yaşına. Vefasız yazın mezar taşına, el oldun, zalim zalim el oldun. Vefasız yazın mezar taşına, el oldun, zalim zalim el oldun. El oldun, zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun. El oldun, zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun. Güler mi bana bakan yüzlerin, anladım yalan imiş sözlerin. Kör olsun ele bakan gözlerin, el oldun, zalim zalim el oldun.
Kör olsun ele bakan gözlerin, el oldun zalim zalim el oldun. El oldun zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun. El oldun zalim zalim el oldun, gözlerinde sel oldun.
Bravo.
Çok teşekkür ediyorum.
Necla, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Burada